<laughs> Dilek Hanım lütfen şimdi söyleyiniz.
Refik Hocam, az önce sizinle e, Instagram'da canlı bağlantıda e, internet kesildiği için arkadaşlarım size söyleyecekleri yüreğimde yarım kaldı. O yüzden tekrar arayıp size bu duygularını iletmek istediler. Ben onları veriyorum kendilerine.
Allah razı olsun. Çok hı hı.
Buyurun söyleyin arkadaşlar. Hocamız burada.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam. Allah razı olsun.
Bereketli gecelerimiz olsun. Az önce konuşmamız yarım kalmıştı. Ben Rüveyda Dikmen. Ee, Salı günü Manisa'ya geçmeyi, Spil Dağı'nı e, ziyaret edip orada enerjimizi daha da yükseltmeyi seçiyoruz.
Rüveyda Hocam.
Ee, sizin de seçmeniz için neler mümkün?
Ne zaman Manisa Spil Dağı'na çıkacaksınız?
Salı günü. Salı günü öğlen hocam.
Tamam. Salı. Tamam, daha var. Orada olmak için her şey yapacağım. Geleceğim.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Ve belki de oraya belki de oraya geleceğimi söylediğim için e, bir fur, yeni bir şey de olur. Bir sürü daha gelmek isteyen bir gelmek isteyen pek çok arkadaşımız da olur. E, hem e, eğitim almak için gelirler. Ben eğitim vermeyeceğim. Dilek hocamızın eğitimine katılacağım. Hem Dilek hocamızın eğitim almak için gelebilirler. Hem de Manisa Spil Dağı'nın e, enerjisini almak isteyen, eğitimimize gönülden bağlı olan, eğitimimizi tanımak isteyen arkadaşlarımız da gelebilirler. Gelirler o gün Manisa Spil Dağı'nın havasını alırlar. Giderler. Bu çok güzel oldu. Dilek hocam bravo valla, çok güzel bir olaya vesile olacağız. Salı günü, Salı günü geleceğim ve bunu her tarafta da duyuracağım.
İnşallah.
Katılmak isteyenler sizin eğitiminize kayıt yaptırsınlar. Ben sizin eğitiminizde size bir saat, iki saat, yarım gün neyse destek vereceğim. Eğitiminize katılacağım.
Çok teşekkürler hocam.
Ha, belki şimdi durumu, belki
Evet, Her günü bilinçaltı, Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimimiz Swiss Otel'de olacak.
ne zaman?
Pazar günü bilinçaltı e, sembol dili olacak. Pazartesi günde Refik Korkmaz Mucizeler eğitimi olacak. Kayıtlarımız var, Swiss Otel'de olacak.
İzmir mi?
Müsaitseniz sizi pazar, pazartesi ne zaman misafir olursanız e, Toprak sizinle irtibata geçer. Sizi bekliyoruz. Salı da birlikte duyururuz. Bize katılmak isteyen arkadaşlarla Salı günü Spil'de birlikte olmaya niyet ediyoruz.
Tamam. Pazar pazartesi, pazar pazartesi İzmir'de mi, Manisa'da mı?
E, çok teşekkürler.
İzmir'de olacağız, Swiss Otel'de olacağız hocam.
Tamam.
İkisi orada olacak.
O zaman şimdi şöyle diyoruz. Hatta şimdiden herkese duyuralım. Ben şu an bunu ses kaydı alıyorum. Birazdan paylaşacağım.
Tamam hocam.
Ee, pazar, pazartesi. Birin, pazar günü Refik Korkmaz birinci modül, pazartesi günü ikinci modül eğitimi var İzmir'de.
Pazar. Evet, evet. Refik Korkmaz Pazar, pazartesi günü mucizeler eğitimimiz var.
Swiss Hotel. Ha, tamam. Evet. Ee, ve salı günü de Manisa Spil Dağı'na çıkıyoruz.
Kayıtımız var.
Doğru mu?
Salı günü de arkadaşlarla ben sizinle birlikte o enerjide olmak istiyoruz. İnşallah bize katılmak isteyen arkadaşlar da siz müsaade ederseniz davet ederim hocam.
Ha, tamam. O zaman bu herkese açık bir davet olsun.
Herkese, bütün Ankara'lara açık bir davet olsun hocam.
Arkadaşlar şu anda Dilek Üstün hocamız bu pazar ve pazartesi İzmir'de eğitim düzenliyor. Salı günü Manisa'da bir eğitim düzenlemedi fakat salı günü eğitime dönüşebilir diyelim. Hani hem Manisa Spil Dağı'na gelmek isteyenler gelmişken de eğitim alalım Dilek Üstün hocamızdan diyenler olursa belki salı ve salı günü eğitim verirsiniz. O salıya kadar şekillenir. Ha, amacımız illa o olmasın. Bizim eğitimimizi alan eğitmenlerimiz, salı günü ben Manisa Spil Dağı'nda Dilek Üstün hocam ve oraya gelecek bütün arkadaşlarımızla beraber orada olacağım. Eğitim alan bütün dostlarımız, sizler de bu açık bir davet gelmenizi canı gönülden isteriz. Geliniz ve eğitimimizi hiç almayan arkadaşlar, Manisa Spil Dağı'nın bu enerjisini almak isteyenler ve Refik Korkmaz eğitimindeki eğitmen arkadaşlarımızla tanışmak isteyenler hiç kimseye e, sormadan, izin almadan, hiç yani hiçbirimizin işte ben gelebilir miyim diye izin almanıza gerek yok. Geliniz salı günü saat on birde Manisa Spil Dağı at alanında olacağız. Bu çok güzel. Peki Dilek Hanım, yine de eğitim almak için irtibatı geçmek isteyen arkadaşlarımız olur. İzmir eğitimine katılmak isteyenler olur. Daha sonraki eğitimlerinize katılmak isteyen olurlar. Nedir Dilek Üstün Hanım'ın eğitim için telefon numarası?
sıfır beş yüz beş sıfır altmış bir
sıfır beş yüz beş sıfır altmış bir
on yedi seksen dokuz hocam.
sıfır beş yüz beş sıfır altmış bir on yedi
seksen dokuz.
seksen dokuz. Tamam. Haydi. Peki oradaki arkadaşlarımızdan tamam, hepsine lütfen selam söyleyin. Bütün arkadaşlar, hepinize selam.
Bu arkadaşların selamı var. Nuruşah ötesi bir hayatımız olsun. Bize katkı olduğunuz için de varlığınıza şükürler olsun Sayın Hocam.
Amin. İsterseniz bütün arkadaşlarımız hep beraber bir arada ses versinler. Şu anda kaydediliyor. Bu çok da güzel bir tanıtım olacak. Nuruşah ötemiz sonsuz olsun. Eskişehir'den selamlar, saygılar. Böyle söylesinler. Haydi kaydedelim.
Nuruşah ötemiz sonsuz.
Eskişehir'den selamlar, saygılar.
Arkadaşlar valla sizin bu coşkunuz bütün hasta insanların hepsinin bence <laughs> ayağa kalkmasını sağlayacak yüksek enerjide. İşte bizler böyle enerjilerle yoldayız. Elinize yüreğinize sağlık. Hepiniz de eğitmensiniz, eğitmen oldunuz. Artık sizler bu şekilde Dilek Üstün hocamın bu güzelliğini sizler yaşayacak, mutluluğunu sizler yaşayacak, huzurunu sizler yaşayacaksınız. Hem de dünyayı dolaşarak. Hepinize selamlar, saygılar. Hepinizden Allah razı olsun. Nur-u şah öteniz sonsuz olsun.
Nur şahitimiz olsun. Selam saygı bizden hocam.
Uğurlar olsun. İşte.